Özellikle sabahları ortaya çıkan baş ağrınız mı var? Beraberinde görme kaybı ve kulakta çınlama, uğultu da mı oluyor? Ve MR çekildi. MR'da da hiçbir şey görünmüyor mu? İşte siz de yalancı beyin tümörü dediğimiz psödotümör serebri hastalığı olabilir. Konuğumuz göz doktoru Profesör Doktor Ebru Nevin Çetin. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk. Bu hastalık nedeniyle göz etkilenmişse öncelikle görme sinirinde bir ödem ortaya çıkıyor. Olay ilerlerken ödem daha da artık kanamalar eklenebiliyor ve artık ileri evrede bir görme kaybı da eşlik ediyor. Bazen gelip geçici görme bulanıklıkları olabilir. Özellikle öne eğilmişken, öksürürken, ıkınırken gelip geçici bulanıklıklar olabilir. Görme şikayeti olmadan rutin kontrole gelen bir hastada görme sinirinin hafifçe silikleştiğini, hafif bir ödem başlangıcı olduğunu düşünürsek sizlere yönlendirerek erken tanı almasında bir rolümüz olabilir. Ya da ters yönlü olarak siz zaten hastaya tanı koymuş olursunuz. Acaba gözü ne durumda, etkilenmiş mi, bir geri dönüşümsüz hasar aşamasında mıyız diye bizden bir değerlendirme istemiş olabilirsiniz.
Göz hastalıkları ve nöroloji ve beyin cerrahisinin ortak takip etmesi gereken bir durum.
Evet, ekip çalışması gerektiriyor.
Ekip çalışması gerektiriyor.
Evet.
Peki bu psödotümör serebri daha çok kimlerde oluyor? Daha çok genç ve kilolu bayanlarda. Hemen doğum sonrası dönemde biraz daha sık olabiliyor. Psödotümör serebrinin neden olduğu %100 ortaya çıkartılmış bir şey değil. Normalde damarda dolaşan kan gibi beynimizde dolaşan bir su var. Beyin omurilik sıvısı. Bu su ya fazla üretilmiş olabiliyor veya onun emilimiyle ilgili bir tıkanıklık olmuş ve bu beyinde basınç yapmış oluyor. İşte bu basınç özellikle sabahları ortaya çıkan baş ağrısı ve bizim için çok önemli olan görme sinirinin etrafında bir baskı oluşturup görme kaybı yapabiliyor. Peki tedavide ne yapmak lazım? Tedavide işte bu fazla olan suyu azaltacak ilaçlar kullanmak gerekir. İlaç kullandınız, hala bu basınç yüksek çıkıyor. O zaman belden bir şant dediğimiz şey takılıp o fazla sıvı karın boşluğunuza aktarılarak kafa içerisindeki sinirlere ve göze zarar vermesi engellenebilir. Tedavide bunlara ilave olarak burada göz çok önemli. Özellikle gözü korumak için bir ameliyat yöntemi daha yapılabiliyor, değil mi hocam?
Evet, görme siniri kılıfı üzerinde küçük planlı delikler açarak buradaki fazla birikmiş sıvının dışarı atılması sağlanabilir. Buna fenestrasyon cerrahisi deniyor. Bu sayede göz siniri üzerindeki basınç hızlı bir şekilde azaltılarak görme sinirindeki hasar engellenebilir.